Salih bir alimle münafık bir adamın ayrımını yapmak için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu bir hadisi şerif önümüzün aydınlanmasına vesile oluyor. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu o hadisi şerif bu konuda bayağı bir aydınlanmamıza vesile oluyor. Her konuda olduğu gibi. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam o hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Bir insanın nafile ibadetleri çokça yapması, çokça nafile namaz kılması, sürekli nafile oruçlar tutması onun dindar bir insan olduğunu göstermez. Onun takvasının ve ihlasının asıl ortaya çıkacağı yer ticari ilişkilerdir. Yani bu hadis-i şerifte pek çok mana bulunuyor. Onlardan birisi de şu: bir insanın sarık sarmasının, sakal bırakmasının, nafile namazlar kılmasının belirleyici bir etkisi yok. Bu ameller Allah için yapıldığında elbette ki inanılmaz derecede büyük bir etkiye vesile oluyor. Ancak insanın ihlasının ve takvasının asıl ortaya çıkacağı yer ticari ilişkilerdir. Nitekim Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri de bu konuyla alakalı şöyle bir söz söyler. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadis-i şerifiyle ilgili şöyle der. İnsanın gerçek yüzü parayı gördüğü zaman ortaya çıkar. Yani bir insan ticari ilişkilerde helal haram sınırı gözetmiyorsa, kıldığı nafile namazların, nafile oruçların veya sakal uzatmasının, sarık sarmasının, çok kitap okumasının hiçbir anlamı yok. Onun durumu kitap taşıyan eşek gibidir. Yani o okuduğu kitapların hiçbir faydası olmamış kendisine. Harama helale dikkat etmiyorsa okuduğu kitapların da hiçbir anlamı yok. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadisi şerifinden böyle bir anlam çıkıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna işaret ediyor. Gene bununla alakalı münafık bir alimin tanımlanmasını yapan hadis-i şerifleri vardır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, şu üç maksatla Allah'ın ilmini suistimal eden kişiler cehennemliktir.
Birincisi halkın dikkatini çekmek. Yani ne bilgili adam desinler diye ilmi konuşmalar yapmak. İkincisi cahillerle çatışmak. Yani hasımlarına üstün gelmek için, laf kavgasında baskın çıkmak için Allah'ın ilmini suistimal etmek. Üçüncüsü ise alimlere karşı üstünlük taslamak. Alimlere karşı bilgiçlik taslamak için Allah'ın ilmini suistimal etmek münafıklık alametidir. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam'ın söylemiş olduğu bu hadis-i şeriften de bu tür manalar çıkıyor. Elbette ki başka başka hikmetleri, başka başka manaları da vardır. Lakin bu o manalardan bir tanesi. Yani insanın dikkat çekmek için, halkın dikkatini çekmek için veyahut da cahillere üstünlük taslamak için veyahut da alimlere bilgiçlik taslamak için bu şekilde çok bilgi biliyormuş gibi konuşması nefs-i emmarenin inanılmaz derecede hoşuna gider. Nefsin en büyük şehvetlerinden birisi de bu. Bilgiçlik taslamak. İnsan böylesine çirkin bir günah için Allah-u Teala'nın kelamını suistimal ederse münafıklık yolunda büyük bir adım atmış olur. Bilhassa günümüzde de bazı sapık ilahiyatçılar, yani ilahiyatçı olduklarına iddia eden bazı profesörler Allah dostlarına sürekli dil uzatıyor. Yani onların eserlerindeki bazı kısımları cımbızlayarak insanlara çarpıtıyorlar. Ya bunun pek çok örneği var. Bu heriflerin asıl amacı ilmi bir çalışma yapmak değil. Yani bu büyük Allah dostlarının güya kusurlarını yakalamış gibi davranarak onlara karşı üstünlük iddiasındalar. Yani mesela İmam Gazali Hazretlerinin yazmış olduğu İhya-i Ulumuddin adlı eserinin bir bölümünü kesip cımbızlayıp alıyor ve onu insanlara farklı bir şekilde yansıtıyor. Ve kendisinin İmam Gazali Hazretlerinden daha bilgili birisi olduğunu ima ediyor. Yani bak ben onun açığını yakaladım, ben ondan daha bilgiliyim. Onun sorunları, onun hatalarını tespit edebiliyorum. Onun yanıldığı noktalarda ben yanılmadım gibi bu şekilde Allah dostlarına karşı bilgiçe bir tavır takınıyorlar. Halbuki alim bir zat bir tarafa dursun, normal sıradan bir Müslümanın dahi hatasını nazara vermek, halkın nazarına sunmak çok büyük bir ayıp ve günahtır.
Eğer bir hata söz konusuysa bu üstü kapalı bir şekilde anlatılabilir. Kaldı ki İmam Gazali Hazretleri'nin de diğer alimlerin de böyle bir hatası söz konusu değil. Elbette ki yazmış oldukları eserlerde kusurlu, noksan taraflar bulunabilir. Ama milli eğitimdeki bu sapık herifler tamamen Allah dostlarına karşı bu şekilde iftira teşebbüsünde bulunuyor. Yani saman çöpü kadar değeri olmayacak bir hatayı sanki büyük bir dağymış gibi insanlara sunuyorlar. Amaçları sadece bu alimlere karşı üstünlük taslamak. Başka bir amaçları yok. Zaten milli eğitimdeki bazı o sapık profesörlerin tek amacı halkın dikkatini çekmek, cahillere karşı üstünlük taslamak ve alimlere karşı bilgiçlik taslamaktan ibaret. Hatta bu adamlar zaman zaman tartışma programları düzenliyorlar. Yani bu tartışma programlarının tek amacı karşı taraftaki adamı susturmak, ona üstün gelmek. Bu yolla bilgiçlik taslamak. Yani o tartışma programlarında münafıklık faaliyetleri yürütülüyor bazen. Doğrusunu Allah bilir.